Ne yapıyorsun lan sen? Kart mı çalıyorsun şerefsiz? lan kalk! Kartları götüne sokacağım şimdi. Ne oldu lan? Abi nefesimi tuttum. Tam sekiz dakikadır nefesimi tutuyorum. Ne? Şu pimpon teyze var ya. Onun odasının önünden geçerken nefesimi tutuyorum abi. Çünkü nefes sesimi duyuyor. Vay kardeşim yine manitayı yapmışsın yine. Hop. Abi ne manitası ya? Ne ne manitası ya? Bari sen yapma ya. Oğlum. Hayat bir çikolata kutusu gibidir. Açmadan içindekini bilemez. Matrix değil mi abi? Güzel film. Güzel film. Ama Forrest Gump. Olur mu abi ya? Hani Morpheus abi geliyor. Kırmızı mavi çikolata veriyor. Tabi Tabii tabii. Türk kahvesi lokum. Değil mi? He onlarda veriyorum. Kardeşim senin devreler yandı. Gel sana bir göz banyosu yaptırayım senin devrelerini iyice karıştırdım. Yine mi abi? Tabi tabi yine her zaman. Nasıl? Abi, şu... abi şöyle bir sevgilim olmadı ya. Olur oğlum. Şundan nasıl? Yakınlaşıyor mu oğlum? Yakınlaşır oğlum. Şu sarışın abla. Olur olur ha, yakınlaşır, olur. Yakınlaştır abi. Ha yakınlaştır abi. Yavaş lan yavaş. Makineye de cenabet edeceksin. Yakınlaştır abi. Tipe diyorum. Lan! Oha! Ne oldu? Dövüyorlar adamı abi. Vurdular. Cumali Bey, Cumali Bey. Lütfen. Hı. İnanır mısın? Dün gece aynısını söyledim ben bu yavşağa. Lütfen dedim. Ama dinlemedi. Ya bıraksınız adamı manyak mısınız? Onu da söyledim. Manyak mısın be arkadaşım dedim. Umar borcu namus borcu dedim. Kim demişse bu manya, ...borç yiğidin kamçısıdır diye. Yanlış anlamış. Ee, bir yanlış anlaşılma oldu. Anladım. Gitmeyin. Yanlış anlaşılma var. Böyle şeyler hiç olmaz. Bir yanlış anlaşılma oldu. Animatör grubumuzu alkışlıyoruz. Melek desem melek değil şeytan desem şeytan değilsin. Olur bazen öyle. Bu akşam bir planın var mı? Aslında var. Eski sevgililerim aradı. Beraber felekten bir gece geçirelim dedik. Sevgililerin? Yani eski sevgililerim derken hepsi değil. Öyle birkaç kişi toplanıp felekten bir gece geçireceğiz. İstersen sen de gel. Ha yok size iyi eğlenceler. <gülüyor> Niye gülüyorsun? Dur. neye güldüğümü sana hemen göstereyim. Hatta dur bunda ben de olayım ya. <laughs> tamam bitti mi eğlence? Yok. Ben buna daha altı ay gülerim. Bu arada akşam yemek teklifini kabul ediyorum. Neyi? Beni yemeğe davet etmeyecek miydin? Ha yok ya. Bizim Derya'nın de mutfakta bayağı bir başı kalabalıkmış. Ona yardıma gider misin diye soracaktım. Baş işin yüzde beşini sana vereceğim. Peki. Sedef. Yine ne var? Ya şu anı ölümsüzleştirmek istiyorum da. Çok özür dilerim. Bu karede ben de olabilir miyim? Değil mi? Fotoğraf çekinelim. Bitti mi eğlencem? Belki. Ama istersen bu gibi fotoğraflara önümüzdeki altı ay boyunca birlikte bakabiliriz. Şapşa. Sedef. Akşam yemek yiyor muyuz? Dokuzda. yapmışlar ya bak ya. Kapat kızım kapat. Ay ne oldu ya? Gene olmadı. Kapat hepsini kapat. İyi geceler efendim. Chardonnay. Fransa'nın Bulgonya bölgesine ait olup dünyanın en çok tercih edilen beyaz üzüm çeşitlerindendir. Farklı iklim O kadar ezber yaptım bırakmam bitirmeden. Farklı iklim şartlarına uyum sağlayabilmesi ve yetiştiği iklim şartlarına uyum sağlayabilmesi ve yansıtabilmesi açısından en çok kullanılan şaraplık üzümlerdendir. oh be. Teşekkürler Ayten Hanım. Ne demek balım ne demek. <laughs> ne demek efendim afiyet olsun. <laughs> tamam ya. <laughs> Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne zahmet ettiniz? Ay ne zahmet ayol hiç öyle şey olur mu? <laughs> ne zahmet efendim. Afiyet olsun. Çalan Haydar abi. Sen benim hiç kullandığımı gördün mü? Ve buraya staj yapmak için geldiğim yıldan beri buradayım. Benim hayatımın tek bir rengi oldu. O da bu otel. Hiçbir yere ait olmadım hayatta. Nerede değilsem sanki oraya aittim. Biraz yürüyelim mi? Tamam, kalkalım. Ama şarabımıza al. Tamam. O zaman ben bardakları alayım. Ya bırak o kadar da kibar olma. Tamam. <laughs> Haydi abi gel. Gelmiş sen. Haydi abi tamam bitti. Haydi. Ay pardon. Odama bir tabak çilek istiyorum. Yalnız pudra şekeri bol olsun. Odama bir tabak çilek istiyorum. Pudra şekeri bol olsun. Dür dür ol inşallah. Allah'ın kırsalı. Çamaşır ayıdı, ütüsüydü derken bir de oda servisi çıktı başımıza. bir de şekil şükür yapmışlar. Allah seni ne yapmasın. Hüh. Koca tabağı yiyecek ayı. Saadet zamanı avluya doğru oturmuşuz. Sen ve ben. Endamımız çift. Suretimiz çift. Ruhumuz tek. Sen ve ben. Bulandıran palavralardan azade, gamsız bir keyif, sen ve ben. Sen ve ben. Ne sen varsın ne de ben. Bir olmuşuz aşk elinden. Ee, bana. Neden aklından geçeni yapmıyorsun? Neymiş aklından geçen? Bu. Ne haber? İyi. Bir gittin geldin sen. İyi misin? İyiyim iyiyim. Sen nasılsın? İyi. Çok güzel bir geceydi. Teşekkür ederim. Değil mi ya? Evet hakikaten çok güzel bir geceydi. Oldu o zaman. İyi günler. Oldu. Görüşürüz. Ka. Bir daha aklından geçin yap. Neymiş o aklımdan geçen? Artık çok geç olan. Değil mi?